Anne, babam niye gelmedi?
Gelecek oğlum.
Ama babam gelmiyor diye sen de üzülüyorsun.
Nereden çıkardın sen bunu bakayım?
Ama ben seni ağlarken gördüm ya.
Ne bakıyorsunuz siz bana? Yemeğinizi yesenize.
Bitti. Yemeğimin hepsini bitirdim.
Aferin benim güzel oğluma, aferin.
Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten de yemeğin hepsini bitirmiş. O zaman bugünkü hediyesini verelim.
Bana hediye mi getirdi Berrin abla?
Evet bir tanem. Git bak bakalım çantamda ne var.
Ama başka eşya sıkıştırılmaz.
Aferin sana. Ama ben izin veriyorum. Çantamı açabilirsin. İçinde senin için bir sürpriz var. Al onu.
Yaşasın.
Anne, farkında mısın bilmiyorum ama çocukların bazı şeyleri anlayacak kadar büyüdüler. Hatta anne ve baba arasında sorun yaşanıyorsa bunu bilmek onların da hakkı.
Haklı olabilirsiniz. Ama ben de haklıyım. Ben bazı şeyleri kabullenmek zor. Konuşmak daha da zor. Evet, babanızla bazı sorunlarımız var ama atlatabileceğimizi umut ediyorum. Bunun için çalışıyorum. Sizden de anlayış bekliyorum. Bu zor günlerimde siz de beni biraz hoş görün, olur mu? Üstüme gelmeyin.
Bakın elma şekerime. Seni çok seviyorum Berrin abla.
Ben de seni çok seviyorum. Sen hayır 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 öpmek yok.
Ben de sana bir hediye yapacağım Berrin abla.
Allah Allah, ne yapacaksın merak ettim şimdi.
Söylemem, sürpriz.
Surata bak. <laughs> Ne düşündün?
Sen kulaklarını kapa Berrin abla.
Tamam.
Ben şimdi Berrin ablam resim yapacağım hediye olur. Ondan kağıt istersen resim yapacağım ondan. Nereden kağıt alayım?
Başka yerde kağıt yok mu?
Aa, ben biliyorum.
E git al o zaman.
Heyo!
Ne dedi?
Söylenmez. Sır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.